Çınar ağacı, sadece bir ağaç değil, bölgenin tarihine tanıklık eden bir canlıdır. Çınarın bulunduğu bu bölge, yakındaki medrese, hamam ve Devlethan Camii, Selçuklular döneminde Türklerin yerleşim merkezini ve biçimini göstermesi açısından da önemlidir. Geçmişte olduğu gibi bugün de merkez olma özelliğini sürdüren Çınaraltı, insanların burada bulunan kahvelerde oturup sohbet edeceği ve 12. yüzyıldan günümüze gelen Devlethan Camii'ni seyredip, çaylarını yudumlarken asırlık çınarın gölgesinin tadını çıkarabileceği bir dinlence mekanıdır. Önceden anıtsal çınarın bulunduğu yer kaldırım taşı döşeli bir yol ağzıyken, sonradan trafiğe kapatılmış, zemin düzeltilip ağacın çevresi düzenlenerek tarihsel bir meydan havasına kavuşturulmuştur. Günümüzde Çınaraltı, turistlerin ve Yalvaç'a gelen ziyaretçilerin ilk uğrak yeri ya da kentteki yoğun tarih ve doğa gezileri arasında verilen küçük dinlencelerin mekanıdır. Bugün Yalvaç Çınar Ağacı, doğa severlerin uğrak noktası ve bölge halkı için bir buluşma yeridir. 1200'lü yıllarda dikilmiş ve yaklaşık 800 yıllık bir geçmişe sahip olan Yalvaç'ın anıtsal çınarı, yüzyıllardır doğanın gücünü ve insanlık tarihini kucaklayan bir abide gibidir. 25.07 metre yüksekliğiyle gökyüzüne uzanan bu ihtişamlı ağaç, 10.25 metrelik gövde çevresi ve 3.26 metre çapıyla dikkat çeker. Dallarının uzunluğu ise 7.50 ile 15.80 metre arasında değişerek geniş bir alanı gölgesiyle sarar. Böylesine görkemli boyutlarıyla Yalvaç Çınar Ağacı, sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda geçmişten günümüze yaşamın izlerini taşıyan eşsiz bir mirastır. Bu çınar, sadece bir doğa harikası değil, geçmişin fısıltılarını bugüne taşıyan bir köprüdür. Yalvaç'ın anıtsal çınarı, bu toprakların ruhunu ve hikayesini taşıyan bir semboldür. Kökleriyle geçmişe, dallarıyla geleceğe uzanan bu ağaç, sadece bir doğa harikası değil, Yalvaç'ın hafızası, hatırası ve umududur. Asırlar boyunca gölgesinde nice insan dinlendi, nice hikaye anlatıldı, nice dostluklar kuruldu. Gece karanlığında bile bu çınarın ihtişamı kaybolmaz. Aksine, sessizliği ve huzuru bir davet gibi sunar. Bu eşsiz doğa mirası, Yalvaç'ın geçmişten geleceğe uzanan bir köprüsü ve her yaprağında yaşamın izlerini saklayan bir anıttır. Onu görmek, sadece bir ağaca değil, tarihe ve doğaya dokunmaktır.